Yola gidiyor.
Araya name, araya name sokmuyor yani. Belli oluyor.
Evlerine vardım bu kandiller yanar.
Evlerinin önünde kandiller yanar, oturmuş gavur kızı saçların tarar.
Veremem.
Bir yocuk sarılsa muhanetle var, imana gel gavur kızın imana. Ulan oğlan dallamalı bal olan, yaylaya gidiyorum ömüme dolan.
Darlama nereden çıkıyor ya?
Senin inen bana sargın dediler. Ulan oğlan baba kessin hep yalan. Ulan oğlan dede kessin hep yalan.
Sülo kessin de bu sefer Sülo.
Tövbe de be.
Ulan oğlan kilo kessin hep yalan.
<laughs> Sülo. Burada dede soyu, dede soyu vardır.
Tövbe de be. Tövbe de be.
Kılıçdaroğlu'na akrabam diyor ya.
Adımı sorarsan Ali'dir Ali.
He. Adımı sorarsan Ali'dir Ali, gittiğim yol ise din İslam yolu. Sen olmazsan ben olayım Ermeni, imana gel gavur kızın imana.
Seninle beni
Sen olmazsan ben olayım Ermeni, imana gel gavur kızın imana. Ulan oğlan dallamalı bal olan, yaylaya gidiyorum önüme dolan. Senin inen bana sargın dediler. Ulan oğlan baba kessin hep yalan. Ulan oğlan tekke kessin hep yalan. Dedeyi bırakmıyor.
Evet.